Eski insanlar tohumu toprağa çıplakken ekerlermiş ki tanrılar onların bu haline acıyıp o yıl bol mahsul versinler. Doğrusu pek keyifli. Toprakla ilgili bu sıcak temas cinsel çağrışımlar yaratabilir. Ama toprak güzel ve doğurgan bir kadın olarak düşünülür hep, erkek değil. Tohum da doğmak, büyümek isteyen bir bebektir. Haliyle bir bebek dünyaya getirirken de çıplak ve özgür değil midir insanoğlu? Arpa ekmeden önce toprak sıcaklığını kontrol için pantolonlarını indirip toprağa oturan çiftçiler varmış. Isı ölçüm aleti seçimi enteresan. Bitkilere soğuk çeşme suyu verilmezse o zaman toprağın ısısı da aynı ölçüde önemli olmalı. Nasıl ölçüm yapacağınız sizin bileceğiniz bir iş. Doğadaki canlılardan farkımız ayıp, günah gibi icatlarımızın kölesi haline gelmiş olmamız. Oysa doğal giysimiz tabulaştırdığımız bedenimiz. Dünya her yıl yedi Mayıs'ta Çıplak Bahçıvanlar Günü kutluyor. İnsanın kendi bedeniyle yani bugünüyle ve toprakla yani geçmişi ve geleceğiyle barışması için.